Şarkılar söyledik, kanserle dans ettik. 2014'te de kol kola mücadeleye devam. İnançla, kardeşlikle, sevgiyle.
Merhaba, ben Selçuk Yöntem. Benim de çok yakınımda kanserle dans edenler var. Ama inanıyorum, birlikte aşacağız biz bunları. Yeni yılın hepimize mutluluk, kazanç ama her şeyden önce sağlık getirmesini diliyorum. Sevgiyle kalın.
Kanserle dans. İlk duyduğumda bu iki kelimenin bir araya gelişinden o kadar etkilendim ki ve düşündüm. Gerçekten olması gereken bir inanış bu tüm bu süreç için. Bu kaygıyı yaşamış biri olarak bu yolculuğun içindeki herkes için de duam budur. Bir dans duygusu ve coşkusuyla dolu güzel bir yıl diliyorum herkese.
Merhaba, ben Fatih Erkoç. Tabii ki benim de etrafımda kanserle dans edenler oldu. Ve ben şu anda hepinizin yeni yılını kutluyorum. 2014'ün hepiniz için sağlık ve mutluluk getirmesini diliyorum.
Merhaba, ben Ayça Varlıer. Çok yakın bir akrabam yaklaşık 10 senedir akciğer kanseriyle dans etmekte. Fakat şu anda sapasağlam, ayakta ve çok güzel günler bekliyor onu. 2014 yılında yeni başlangıçlar, yeni umutlar, yeni günler bizi bekliyor.
Merhabalar, biz Manevra. Kanserle Dans, kanserle olan savaşta verilmiş en anlamlı mücadele. Ve biz Manevra olarak sizin bu mücadelenizde koşulsuzca her zaman yanınızdayız. 2014'ün yani yeni yılın size sağlık, huzur ve mutluluk getirmesini diliyoruz. Ve yılmak yok, hep beraber mücadeleye, savaşmaya devam diyoruz.
Ben Esra Ürkmez. Babamın kanserle dansından sonra kanserle dans gönüllüsü oldum. Kızınız oldum, kardeşiniz oldum, ablanız oldum. 2013'e birkaç bin kişilik bir aileyle başlayıp 2014'ü neredeyse 27 bin kişilik bir aile olarak karşılıyoruz. Her birinizi kocaman öpüyorum. Her birinizi ayrı ayrı seviyorum. Birbirimizin ellerinden tutarak 2014'te de yolumuza ve dansa devam.
Ben Kanserle Dans Twitter gönüllüsü Burcu Kuzucu. Ailemde halam kanserle dans ediyor. Ama benim burada oluş sebebim kalbim. Kalbimi dinledim ve beni buraya getirdi. Size, canım ailem. Hüzne güle güle, sevince merhaba. 2013'e güle güle, 2014'e merhaba. Sizi seviyorum canım ailem. Mutlu yıllar.
Merhaba, ben Etel Molinas. Şu an Leyla'nın evi kulisinde arkadaşlarımlayım. Benim de çok sevdiğim insanlar, babam kanserle dans etti. Elbette ki zor günler oldu. Fakat bir şey öğrendik. Her şeyin başı sevgi. Sevgiyle karşıladık gelen günleri. 2014 hepimiz için umut ve sevgi yılı olsun. Kocaman sıcacık sarıldık. Hoşça kalın.
Ben Ergun Kuyucu, oyuncuyum. Kanserle dansınızda yanınızdayım. Kalben.
Merhaba, ben Doktor Deniz Öner, Kanserle Dans Gönüllüsüyüm. 2014 yılının geçmiş yılların her türlü olumsuzluğunun geride kaldığı, sizin ve sevdiklerinizin sağlık, sevgi, mutluluk, huzurla dolu olduğu aydınlık bir yıl olmasını diliyorum.
Merhabalar, ben oyuncu Şevket Süha Tezel. Hayat mücadeleden ibarettir. Kanserle dans etmek güçlülük göstergesidir. Mutlu, umut dolu güzel günler hepimizin olsun. Sevgiyle, iyi seneler.
Merhaba, ben Özge Deniz. Kanserle Dans Derneği'nin Ankara temsilcisiyim. 2011 yılından beri kanserle dans ediyorum ama umudunun kuşunu hiç susturmayanlardanım. Yeni yılda sil baştan yapalım, olur mu? Karanlığı bir tarafa bırakıp umut ve sağlık dileyelim.
Ben Nezih Tekman, Kanserle Dans gönüllüsüyüm. Yeni yılda aileme mesajım, sağlığın yılı olsun ve siz hep sağlıklı olun. Huzur, mutluluk eksik olmasın evlerinizden. Bol gülücüklü ve umutlu bir yıl olsun. Hepinizi çok seviyorum.
Sevgili Kanserle Dans ailesi, ben Merve Aközcan. Hepinize sağlık, mutluluk dolu yıllar diliyorum. Bu da benim kızımdan size yılbaşı mesajı.
Seviyorum sizi.
Biz sizi çok seviyoruz. Hepinize güzel, mutlu, sağlıklı günler diliyoruz. Sevgilerimle.
Merhabalar, ben Hakan Meriçliler. Kanserle Dans Edenler Derneği'nin tüm bireylerine umut dolu, sevgi dolu bir yeni yıl diliyorum. Savaşmaktan hiç yılmayacağız.
Merhaba, ben Emine Agistova. Müzisyenim, piyanistim. 10 yıl önce kanser teşhisi konuldu ve 10 yıl kanserle dans ediyorum. Çünkü eminim hayatın uzunluğu değil, genişliği önemlidir. Görüşürüz.
Merhaba, ben Dicle Alkan. Benim de anneannem 6 yıl önce kanserle dans etti ve bu süreçte bize en önemli ders insanın pozitif olmasının ve her yeni güne yeni bir umutla uyanmasının ne kadar önemli olduğunu öğrenmek oldu. Siz de bu yeni yılda içinizdeki ışığı ve umudu eksik etmeyin. Sevgiler.
Merhaba, ben Meral Asiltürk. Benim annem de 5 yıl önce kanserle dans etti. Biz şunu öğrendik, her yeni gün yeni bir umut demek. 2014 yılı da sizler için öyle olsun. Sevgiler.
Ben Esra Çokçetin. Kanserle dans gönüllüsüyüm. Mutlu ettikçe mutlu olmak, mutlu oldukça mutlu edebilmek için bu ailedeyim. Yeni yılda herkese sağlık, huzur, mutluluk diliyorum.
Canım ailem, hepinizi çok seviyorum.
Merhaba, ben Ebru Tontaş. Kanserle Dans gönüllüsü, kanserle dans edenlere eşlik ediyorum. 2014'e yaklaşırken sevgi ve huzur getirsin hepinize. Sevgiyle.
Aşacağız biz bunları.